Değerli izleyenler, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin bir basın toplantısı var. Ekranlarınıza canlı olarak taşıyoruz.
Ulamaktadır. Türk milleti yaslıdır ve şehitlerine ağlamaktadır. Anaların yüreği evlat acısıyla kavrulmaktadır. Al bayrağı sarılı şehit tab- tabutları her gün omuzlarda son yolculuklarına uğurlanmaktadır. Ülkemiz iç ve dış odakların beraberce projelendirdikleri düşmanca saldırıların, kanlı hesapların, vahşi planların hedefindedir. Kırılan kardeşliğimizdir. Kanayan huzurumuzdur. Karartılan geleceğimizdir. Kurban seçilen varlığımız, birliğimiz ve esenliğimizdir. Güvenliğimiz budanırken birlikte yaşama hissiyatımız harçenlenmektedir. Manzara iç açısı değildir. Gelişmelerin seyir ve istikameti kaosa doğru mesafe almaktadır. Şu talihsizliğe bakınız ki böylesi bir dönemde ülkemiz yeniden bir seçim atmosferine girmiştir. Seçim güvenliğinin temini şaibeli ve şüpheliyken milletimizin önüne tekrar sandık koyulması çok sakıncalıdır. Görünen gerçek odur ki Türkiye namlunun ucunda seçim yapacaktır. Buna rağmen Recep Tayyip Erdoğan'ın arzu ve emeli nihayetinde gerçekleşmiş ve yedi Haziran milletvekilliği genel seçimlerinin yenilenmesi dün itibariyle kararlaştırılmıştır. Türkiye'nin sıcak gündemini, vuku bulması güçlü ihtimal olan bundan sonraki siyasi etapları ayrıntısıyla değerlendirmek maksadıyla partimizin değerli il başkanlarıyla planladığımız toplantımızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Aziz milletimiz endişeye kapılmasın ki Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin hak ve hukukuna ne pahasına olursa olsun sahip çıkacak, özveriyi fedakarca gösterecektir. Milli iradeyi kasıtlı ve keyfi olarak tahrip eden demokrasi asımlarıyla mücadelemiz artan şevk ve azimle sürecektir. Partimizin tüm kadroları, tüm dava arkadaşlarım bozguncuların oyunlarını, işbirlikçilerin senaryolarını bozmaya muktedirdir. Bundan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Sayın basın mensupları, Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ile gerçekleştirdiği dört saati aşkın görüşmeden sonra yedi Haziran milletvekilliği genel seçimlerini yenileme kararı almıştır. Erdoğan en sonunda muradına ermiş, amacına ulaşmıştır. Söz konusu karar resmi gazetenin son mükerrer sayısında yayınlanarak yürürlüğe girmiştir.
Bundan sonraki uygulamalar anayasanın yüz on dördüncü maddesi çerçevesinde gerçekleşecektir. Erdoğan yirmi beşinci dönem milletvekilliği seçim sonuçlarını hiçbir zaman hazmedememiş, benimseyememiş, kabullenememiştir. Her fırsatta koalisyonu kötülemiş, uzlaşmanın önüne geçmiştir. Her zemin ve ortamda siyasi partilere parmak sallamış, tekrar seçim hatırlatması yapmıştır. yedi Haziran milletvekilliği genel seçiminin yenilenmesinin yegane sorumlusu, asıl suçlusu öncelikle Recep Tayyip Erdoğan'dır. Tutarlılık gereği bunu görmek, bunu bilmek lazımdır. yedi Haziran'ın üzerinden bir hafta bile geçmeden Türkiye'yi hükümetsiz, Türkiye'yi başsız bırakan, egolarına mahkum olanlar ne tarihe ne de milletimize bunun hesabını veremezler diyen Erdoğan'dır. Bu sözlerin hemen akabinde siyasi partilere tehdit yollu mesaj göndererek hükümeti kurmazlar, kuramazlarsa sandığa gidilir ama bu erken değil tekrar seçim olur diyen Erdoğan'dır. Henüz hükümet kurma görevi kimseye verilmemişken siyasi partilerimiz bu konuda üzerine düşeni yapmazlarsa çözüm mevki yine milletimizdir sözleriyle gizli niyetini ele veren Erdoğan'dır. Erdoğan üzerine vazife olmadığı halde seçim hatırlatmasını ısrarla sürdürmüştür. A K P Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu'na hükümet kurma görevi tevdi edilmeden altı gün önce bu tablodan bir hükümet çıkmazsa çözüm merci yine milletimizin ta kendisidir. Yani kimse bu noktada milletimize gitmekten çekinmesin, kaçmasın ifadeleri Erdoğan'a aittir. Erdoğan hükümet kurulmasının önüne adeta etten duvar örmüştür. Koalisyonu Erdoğan sabote etmiştir. A K P'nin on üç yıla yaklaşan zillet ve rezalet dolu iktidar yıllarının sorgulanmaması için Erdoğan canını dişine takmış, koalisyon teşkilini buna bağlamıştır. Nitekim Erdoğan'ın şu sözleri hakikaten de çelişkili olmazsa şöyle dursun, bizatihi geçmiş A K P'li iktidar yıllarının foyasını ortaya koyan ibretlik bir iftira, itiraftır. Bugün Türkiye'nin geçmişini tartışan değil, mevcut sorunların çözümü ve geleceğin inşası konusunda bir koalisyon hükümetine ihtiyaç var. Bu sözler Erdoğan'ın kendisini yalanlayan, lekeli siyasi mazisindeki örtülemez, gizlenemez, ötelenemez çarpıklıkları gözler önüne seren acı bir beyandır.
Başbakan olduğu dönemlerde geçmişle uğraşan, yüzleşme ezberiyle tarihimize kara çalan Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası değildir. Erdoğan, A K P'nin tek başına iktidarı kaybetmesi üzerine dünüyle ters düşen bir çizgiye anında savrulmuştur. Çünkü Erdoğan hasbi olmadığı gibi haysiyetli de değildir. Çünkü Erdoğan ailesinden ve şahsından başka hiç kimseyi düşünmemektedir. Maalesef Sayın Davutoğlu da Erdoğan'ın siyasi tasarımına, siyasi kumpasına gönüllü şekilde alet olmuştur. yedi Haziran'ın üzerinden geçen yetmiş dokuz günlük zaman diliminde bir koalisyon hükümeti kurulması mümkün olmamıştır. dokuz Temmuz'da görev alan Davutoğlu bile bile boşa kürek çekmiş ve Türkiye'yi seçim limanına yanaştırmakla hem tembihlenmiş hem de talimatlandırılmıştır. C H P ile süren otuz iki günlük görüşme trafiği ve sonuçsuz istikşafi toplantılar koalisyon müzakerelerine bir türlü geçememiştir. Dahası Davutoğlu C H P'ye koalisyon hükümeti kurma teklifini dahi götürmemiştir. Türkiye tam otuz iki gün oyalanmıştır. Türk milleti otuz iki gün boyunca kandırılmıştır. Samimiyet ve dürüstlük otuz iki günlük ara dönem yaşamıştır. Anayasada öngörülen kırk beş günlük hükümet kurma süresi sarayın gözetiminde israf edilmiştir. Bu süre zarfında tek, terör tekrar azmıştır. yirmi Temmuz'dan bu tarafa aralarında asker, polis ve korucularımızdan da yer aldığı altmış iki vatan evladı şehit düşmüştür. Hala iç yüzü aydınlatılmamış, hala üzerindeki sis perdesi aralanmamış olan Suruç katliamında otuz iki kişi hayatını kaybetmiştir. Suruç'taki canlı bomba saldırısının ardından Türkiye tam bir kaosa sürüklenmiştir. Orta Doğu'nun ateşi vatan coğrafyasına düşmüştür. Suriye'deki istikrarsızlığı ülkemize taşımak isteyen çevrelere gün doğmuş, fırsat kapısı açılmıştır. Koalisyon arayışları esnasında terör düğmesine basılması elbette çok kuşku vericidir. Şehit kanının dökülmesinde cinayet örgütü P K K dışında kimlerin parmağı olduğu, hangi çevrelerin şiddet ve barbarlıkla payının bulunduğu mutlaka araştırılması gereken bir konudur. Koalisyon hükümeti kurulması ile ilgili süreç işlerken hain saldırı ve provokasyonların yoğunlaşması, peş peşe sözde özerklik ilanları, P K K'nın alan hakimiyetini genişletme çabaları titizlikle yorumlanmalıdır.
Erdoğan Rize'de sistem fiilen değişmiştir derken P K K Doğu ve Güneydoğu'da fiili durum yaratmakla meşgul olmuştur. A K P'li vicdan ve milliliği buharlaşmış bazı milletvekilleri Türkiye milleti derken Davutoğlu Anadolu Mezopotamya çocukları uydurmasından medet ummuştur. Şehit aileleri feryat ederken gözyaşı sel olan annelere, babalara, gelinlere, çocuklara A K P'liler istismar suçlamasıyla çamur atmıştır. Yarbay Mehmet Alkan, Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinde şehit edilen kardeşi Yüzbaşı Ali Alkan'ın tabutuna sarılıp haklı ve meşru tepkisini gösterirken insanlıklarını kaybetmiş saray yönlendirmeli A K P troller iftira yarışına girmişlerdir. Erdoğan Trabzon'da şehit tabutuna elini koyup ne mutlu şehit analarına nutkunu yüzü kızarmadan atarken mesele olmamıştır da kardeş acısıyla gözyaşlarına boğulan bir yarbayımız şerefsizlerin gözüne batmıştır. İşte A K P'nin yenil, yenilmiş Türkiye'si budur. Şehide kelle diyen ahlaksızlar, süreç ihanetiyle P K K'yı başımıza çıkaran hainler, Oslo'dan eyalet yönetimi ve Öcalan'a özgürlük sözü veren siyasi çürümüşler, şimdi de şehit yakınlarını hedef almışlardır. Türk milleti çözüm süreci isimli boyun eğme, çözülme, dağılma, parçalanma, taviz, teslimiyet sürecinin bedelini ödemektedir. Türk milleti P K K ile kurulan pazarlık masalarının, masalarının acı verici sonuçlarına katlanmaktadır. Türkiye, Erdoğan ve zihniyetinin iktidarda kalmak uğruna her melanete başvurmaktan çekinmeyeceği çok tehlikeli süreç, çok sarsıcı, beka düzeyindeki tehditlerin sıradanlaştığı vahim günlerden geçmektedir. Dövizin fren tutmadığı, faizlerin yükseldiği, ekonomik göstergelerin alarm verdiği ve bir dönemde A K P ülkeyi seçim kulvarına sokmuştur. P K K yol keserken, araçları ateşe verirken A K P seçim için yatırım yapmıştır. P K K askerimize, polisimize, korucumuza ve sivil vatandaşlarımıza kurşun sıkarken Erdoğan vesayeti altındaki Davutoğlu tekrar bir seçimin altyapısını kurgulamışlardır. Biz haram paraların villalarda sıfırlandığını duyduk da vicdanlarını sıfırlayanları, vatan ve millet sevgilerinin üzerine sünger çekenleri yeni işitiyoruz. A K P yönetimi Türkiye'nin sırtına saplanmış ihanet mızrağıdır.
A K P yönetimi Türkiye'nin bahtını kapatan şer ve çıkar ittifakıdır. A K P yönetimi oyundur, tezgahtır, tuzaktır, tertiptir, tahriktir. Bu aziz ülkenin A K P'den kurtulması da haktır, milli vecibedir. Yoksa iç savaş kapımızdadır. Bölünme dibimizdedir. Kardeşin kardeşe silah doğrultması an meselesidir. Değerli basın mensupları, aziz dava arkadaşlarım, Erdoğan her şeyi oldu bittiye getirmiştir. Geçtiğimiz cuma günü seçim tarihini bile ilan etmiştir. Ne var ki anayasada Cumhurbaşkanının görevleri arasında seçim tarihini tayin yetkisi görülmemektedir. Peki Erdoğan bu cesareti nereden, nasıl alabilmektedir? Davutoğlu ise kurulacak seçim hükümetinde görevlendirilecek bakanlar hakkında spekülasyon yapmaktadır. Bu açıklama sırasında bir görevlendirme yapılmamışken Davutoğlu seçim hükümetiyle ilgili tasarruf hakkını kendisinde nasıl görebilmektedir? Anayasada parti grupları ifadesi varken bakan seçiminde doğrudan doğruya milletvekillerinin muhatabı olduğunu neye dayanarak ileri sürmektedir? Bu kanunsuzluk, bu kuralsızlık, bu siyasi ahlaksızlık, bu dayatma nereye kadar sürecektir? Türkiye Erdoğan hükümetteki memuru Davutoğlu'nun kıskıvrak eline mi düşmüştür? Devletin egemenlik hakları ve milli iradenin devri ne zamandır on yedi yirmi beş Erdoğan'ın pervasızlığına, otoriter heveslerine emanet edilmiştir? Türk milleti A K P'ye oy veren muhterem vatandaşlarım tehlikenin, gidişattaki fecaatın farkında değil midir? Erdoğan iktidarı paylaşmamak amacıyla bir kez daha seçim demiştir. Rüşvet ve yolsuzluğa gömülmüş bakanlıkların idaresinin A K P'den çıkmaması için Erdoğan'ın beğenmediği yedi Haziran seçimleri yenilenmeyle karşı karşıya kalmıştır. Erdoğan pisliklerin hesabının sorulmaması için Davutoğlu'yla seçim işbirliği yapmış, yetmiş sekiz milyonu buna zorlamıştır. Bunun neresinde, neresine demokrasi diyeceğiz? Bunun neresine siyasi meşruiyet yorumu getireceğiz? Seçim ve sandık güvenliği tartışılırken, sıkı yönetim şartları vasat bulmuşken, sırf iktidar ve koltuk uğruna seçim yenilenmesini hangi şeref, hangi namus, hangi sorumluluk anlayışıyla izah edeceğiz? Beş gün içinde seçim hükümeti kurulması anayasanın yüz on dördüncü maddesinin gereğidir. A K P ile H D P'nin hasreti sonunda bitecek, çözümde ortak olanlar hükümette buluşacaklardır.
Türkiye'yi seçime kadar tescilli müzakereciler, kandil dönmeleri, maskeli P K K'lılar yönetecektir. Artık P K K'nın hükümete girmesine sayılı günler kalmıştır. Bu kepazelik tamamen A K P'nin, Erdoğan'ın eseridir. Bunun hesabını da asla veremeyeceklerdir. Koalisyon kurdurmayan Erdoğan H D P'ye kapı aralamıştır. Davutoğlu ne yaparsan yap, ne yaparsan yapsın, ne derse desin, Dolmabahçe'deki aile fotoğrafında poz verdiği siyasi bölücülerle Bakanlar Kurulu'nu teşkil edecektir. Biz başından beri A K P ile H D P'nin gerçek niyetlerinin anlaşılabilmesi için hükümet kurması gerektiğini söyledik. Çözüm isimli ihanet sürecini milletimizin bütün yönüyle görmesini bekledik. Bu olmazsa A K P C H P koalisyonunun kurulması konusunda Türkiye adına ısrarcı olduk. Hatırlanacağı üzere koalisyon görüşmeleri çerçevesinde A K P Genel Başkanı ve Başbakan Ahmet Davutoğlu ve beraberindeki heyet on dört Temmuz iki bin on beş günü saat on üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partimizi ziyaret etmişlerdi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin nasıl bir koalisyon hükümeti kurulması konusundaki yaklaşım ve değerlendirmesi başından beri şeffaf, anlaşılabilir ve açıktı. İlkelerimizden ödün vermeden, kırmızı plaka kaygısına kapılmadan, reddiyeci bir tutum takınmadan tüm alternatiflerin tüketilmesini bekledik. Bu kapsamdaki sorumluluğun az önce değindiğim gibi çözüm sürecinde ortaklık kuran A K P ile H D P'ye, bu mümkün olmazsa A K P ile C H P'ye, bu da yeterli olmazsa daha geniş bir tabanlı bir hükümet formülü olan A K P, C H P, H D P ortaklığına düştüğünü seslendirdik. A K P, H D P ile bir koalisyon alternatifini her ne hikmetse düşünmemiş, bu seçeneği kategorik olarak yok saymıştır. Fakat şu günkü ortamda kader ağlarını örmüş, A K P ile H D P'yi bizce malum olan aynı çizgiye getirmiştir. Geçici seçim hükümeti kurma görevini bugün alan Davutoğlu'nun ne yapacağı, nasıl bir yol izleyeceği kısa bir süre içinde herkes görecektir. on üç Temmuz iki bin on beşten on üç Ağustos iki bin on beş tarihine kadar yaklaşık otuz iki günlük sürede A K P ile C H P elli saate yakın bir görüşme serisi gerçekleştirmiştir. Ne var ki partimizin tüm iyi niyetli ve olumlu destekleme, desteklerine rağmen A K P ile C H P arasındaki temas ve toplantılar bir koalisyonu doğurmamıştır. A K P ile C H P Türkiye'yi kandırmıştır.
yedi Haziran seçimlerinin tekrarlanmasını gizli gündem olarak siyasi yedekte tutan ve esasen asıl gayesi de bu olan A K P, sudan bahanelerle hükümet kurulmasına köstek olmuş ve masayı devirmiştir. C H P'de oyun bozan taraf görüntüsü vermemek amacıyla pişkince fiyasko olan görüşmelere katlanmıştır. Böylelikle A K P ile C H P arasında bir koalisyon ihtimali kalmamıştır. Bu aşamadan sonra Türkiye ya seçime gidecek ya da M H P'nin içinde yer alacağı bir koalisyon tablosuyla karşı karşıya kalacaktı. Bu maksatla Milliyetçi Hareket Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi on yedi Ağustos iki bin on beş Pazartesi günü saat on dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında ikinci defa bir araya gelmişlerdir. M H P'nin seçimlerin tekrarına menfi tutumu belliydi. Azınlık veya seçim hükümeti formüllerine kapalı tavrı da değişmemişti. Milliyetçi Hareket Partisi'nin A K P ile olası bir koalisyonda buluşabilmesi için gerek ve yeter şartları, ilaveten tavizi mümkün olmayan ilkeleri olduğu aziz milletimizin malumudur. Partimiz tarafından sürekli ve istikrarlı biçimde yedi Haziran'ı takip eden günler içinde ilkelerimiz ilan edilmiştir. Buna göre Milliyetçi Hareket Partisi'nin muhtemel bir koalisyon çatısının kurulabilmesi için beklenti ve aradığı